Vize ne çıkacağını söyledi mi? Talep fonksiyonuyla ilgili bir şey. Kanka ne yapacağız? Oğlum bundan ister misin? Dostluk maması var. Sokaktaki dostlarımız için. Kanka planımız şöyle ki.
Ya zaten o öyle oldu. Ne oldu lan? Abi Melih Gökçek'in dinozoru değil mi bu? Ben Ankara'da görmüştüm bundan. Ne yapacak? <laughs> İzle. Sizin için nesli tükendi diyorlar. Ben bir sigortacıyım. Sen tükenmemek için sigorta yaptırmaya ne dersin? Gel oturalım şöyle. Bir sigara. Zaten Jurassic Park sizi karalama kampanyasıydı.
Öncelikle sakin oluyoruz. Sonra en yakınınızdaki taşı alıp taşı göstererek kaçın. Kesinlikle dinozordan kurtulursunuz. Böyle Kadıköy'ün göbeğinde bir dinozordan önce böyle kaçılır. Hı hı.
Dinozor mu o ya? Bunların nesli tükenmemiş miydi? Hayır, hep yalan söylüyorlar. Bak tükenmemiş. Aa, çok ilginç. Kıyamet falan mı koptu? Benim mi haberim yok? Öldüm mü acaba? Aa, şey ışınlanma falan bulunca ben git yok. Kız dur karşı bir selfie çekin. Bir selfie kız Instagram'a atacağım.
Ya biz Fahri'yle metroya bindik kanka sonra. Bunu yaparsanız korkuyormuş.
Alo, Nihat Hatipoğlu mu? Hocam insandan korkmayan mahluk yoktur demiştiniz ya. Varmış hocam. Ama sikeyim ağza bak.
Ne kadar tatlı. Gel. Gel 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 gel. Ne yapıyorsun lan? Amına kodumun dinozoru. Anan nerede la? Ha? Ana. Sayın ana. Saygılar ana.
Geçen Mustafa gidiyor. Abi ben bu kadar tat. Yalan bu. Bağırma. Mahallede çocuk uyuyor. Balgam çıkartıyor gerizekalı. La oğlum. Oğlum biz Van çocuğuyuz. Canavarı çağırtma. Senin Allah'ın.
Adres de olacak galiba. Vallahi billahi ben görmedim. Ha bu taraftan gideceksin oraya. Sağ orada, orada otluyorlar.